Ananı amına sikeyim ya.
B dikkat.
Ha, ben B'ye gidiyorum. Ha, sen B'de kal.
Diğeri low 120.
Öyle la.
Oğlum bu ne? Ağaç var, ağaç var.
Bak Abraham Lincoln'e dikkat edin. O çok tehlikeli bir adam.
Bir düşman kaldı.
Tamam, ben dikkat ettim ona. Ağaç mı? Bilmiyorum ki. Ağaca bir zayıflatma attım. Spike bizde mi?
Yok, ağaçta yok.
Değil. Oğlum Müslüm bu.
Beraber oynayın ya.
Ah gördüm.
Aha.
Main'de.
Hızır sen B geç bence. Plante pusun ya bence.
Bence de.
Bak B geçiyor.
B'ye gidiyor. Ben arkasından dolanacağım.
Eko olabilir.
Kuruyor kuruyor B'ye.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Duvar koymuş ya.
Ulan ne oynadın be?
Oğlum.
Amına koyayım. Yemin ediyorum nazar değmesin diye sustum ha.
Helal olsun.
<laughs>